Evet, şu an Isparta İzmir treni geliyor. Ve yanında Nihat yok. Bugün o yüzden hatta sabah tek çekiyorum. Evet, geliyor. Bakalım modeli kaç, çünkü bugün hiçbir tren çekmedim. Yani hiçbir bilgim yok. Akşam çekiyorum. Geliyor. Evet, şu an ya şeye geliyor. D33062 herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da yolcu treni geliyor. Çünkü manevra yapıyor D33062. Yük treni gördüm bugün gelirken zaten. Evet, yine 3 video birleşimi gibi bir şey olacak. Bu arada video hata verdi. Yani nasıl diyeyim size. Bir uyarı çıktı. Ve o ekranı resmen kapladı. O yüzden de kamera kapandı. Evet, yolcu geliyormuş. Bakalım bu hangi model. İnşallah yine aynı uyarı vermez, amin. Geliyor. Hızlı. Ve evet arkadaşlar, D33062 manevra yaptığında ya da hareket ettiğinde sizinle. Evet, şu an D33065 numaralı yük treni geliyor. Vallahi de geliyor. Bu arada 62 değilmiş, 65'miş. Yanından geçtim çünkü. Evet, geliyor. Hadi bakalım, bismillah, korna çalacak mı? Tabii siz başlıkları görüyorsunuzdur. Net. Geliyor.
Ve evet gitti. Korna çalmadı. Korna çalmaması kötü oldu. Zaten aslında görmemesi normal zaten üstüne akşam. Ve beni görmesi zor. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.